Gel İşita. İçeri gir. Burası senin odan. Yani Akaş abinin odası. İşita, İçeride olanları aklından ve kalbinden çıkar. Üzülmene hiç gerek yok. Bütün ailenin böyle bir gerçeği kabul etmesi biraz zaman alabilir. Hepimiz aynı çatı altında bir aile olarak yaşamayı başardığımız anda bütün sorunların çözüldüğünü göreceksin. Sakın kafana takma, tamam mı? Hı? Bana güven. İnan bunları herhangi bir amaçla söylemiyorum. İşita, neden böyle yapıyorsun? Yüzüne bak. Ne kadar da keyifsiz görünüyor. Sen daha yeni evli bir kadınsın. Siz evleneli henüz bir hafta oldu. Sizin evlendiğiniz şartlarda mutlu olmanın ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ama artık her şey yoluna girdi İşita. Şimdi bir hafta geriye dön ve o güzel anları yeniden yaşa. Sen de bilirsin İşita. Evliliğin ilk günleri bir daha geri dönmeyecek. Bu günleri gönlünce yaşaman gerekir. Keyfini çıkarmalısın. Şimdi üzülme zamanı değil.
Çok doğru söylüyorsun Arti. Ama bir sorunumuz var. Ben senden bir şey isteyeceğim. Umarım kabul edersin ve beni geri çevirmezsin.
Söyle hadi. Benden ne istiyorsun?
Aslında senden isteyeceğim şey bir kadının başka bir kadından istemesi çok zor olan bir şey Arti. Kendini kötü hissedebilirsin.
Neden?
Korktun mu? <laughs> Aman tanrım, ben kıyafetlerden bahsediyordum. Ben buraya babamın evinden hiçbir şey getirmedim Arti. Bana senin sarilerinden bir tane verebilir misin?
Tabii ki veririm. Benimle gel. Gel. İşte İşita. Buradan istediğini alabilirsin. Hangisini seversen onu seç.
Merak etme. Sizin odanıza da Akaş'la senin güzel fotoğraflarınız asılacak. Akaş seni hep çok sevecek. O kadar çok ki harika bir hayatınız olacak. Hadi gel. Hangisini istersen onu alabilirsin.
Emin misin? İtiraz etmeyecek misin?
İtiraz edecek olsam seni neden buraya getireyim? Hadi hemen seç.
Ne oldu Arti?
Ah, yok bir şey. <laughs> Bu sarıyı benden başka biri istese veremezdim. Çünkü bu bana Yaş'ın hediyesi. Ama önemli değil. Eğer çok beğendiysen giy, sorun değil gerçekten.
Aa, neyse boş ver Arti. Başka bir tane alırım.
Hayır hayır İşita, gerçekten değil. Benim için sorun olmadığını söyledim. Hatta e, hoşuna bile gidebilir. E, bu benim sana düğün hediyem olsun. Lütfen. Bu sarıyı giy hadi.
Arti, bu güzel düğün hediyesi için teşekkürler.
Bir şey değil. Hadi git ve hemen hazırlan.
Gidiyorum.
Pratik.
Evet abi.
Ee, baksana çok uzun zamandır bir parti yapmadık, öyle değil mi? Yapalım mı?
Haklısın abi, daha fazla uzatmayalım. Siz söyleyin, ben bütün hazırlıkları yaparım.
Tamam, yapalım o zaman.
Anlaştık. Biz üç kardeş.
Üç kardeş değil, biz dört kardeşiz.
Yaş, yapmak istediğinin farkındayım kardeşim. O yabancıyı aramıza sokmak istiyorsun. Ama üzgünüm Yaş. Ben bunu yapamam.
Neden yapmıyorsun abi?
Sana nasıl anlatabilirim Yaş? Çok tuhaf hissediyorum. Hayır, sorun o çocuk değil. Ben sadece... Bana neden öyle bakıyorsun? Duyması iyi oldu bence. Sindiya ailesinin bu kadar da hoşgörülü olmadığını onun da bilmesi gerek.
Abi buna hiç, hiç şüphe yok. Ama Akaş bizim kardeşimiz. Kardeşimin iyiliği için lütfen kabul edin. Lütfen.
Tamam Yaş. Tamam, sadece senin için.
<laughs> Çok mutlu oldum.
Kardeşlik taslıyorlar.
Neredeydin Akaş? Ne kadar zamandır seni bekliyordum. Gözlerinden anlıyorum. Ama söylediğini duymak istiyorum. Söylesene. Nasıl görünüyorum?
Kraliçem, kötü bir şey duymak istemezsin. Ama hiç de kraliçeye benzemiyorsun, değil mi? İyi kıyafetler giyerek ve inci kolye takarak. Kraliçe olmuyorsun. <laughs>
Sen hiçbir şeyi sonuna kadar dinlemiyorsun. Ben zaten kraliçeyim. Ben bir prenses gibi büyüdüm. Ve evet, senin boynuna bir kolye taktım. Ama bu kolye inci değil. Pırlanta. Şu yüzünün haline bir bak. Akaş, senin bu durumunu değiştirmen lazım. Senin adın artık Akaş Sindiya. Suraç Pratap Sindiya'nın oğlusun. Yavaş ol. Bu kıyafetleri çıkar. Ve şu gömleği giy. Abin Yaş'ın giydiği gibi.
Sakın bana dokunma. Ben Yaş gibi olmak istemiyorum. Benim adım Akaş ve hep böyle kalacak. Beni değiştirmeyi deneme bile. Beni anlıyorsun. Yoksa anlatayım mı?
Anladım Akaş.
Az önce ne söyledim? Bana dokunma. Kim o?
Evet, buyurun.
Pardon, Yaş abim Akaş'ı çağırıyor. Yani abim çağırıyor.
Hey! Ben gelmiyorum. Git de söyle. Onun her istediği yere gelecek değilim.
Yaş'a Akaş'ın hemen geleceğini söyleyebilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.